It's time to start enjoying everyday life.
Hayattaki en zor şartların en büyük değişimlere nasıl kapı açabileceğini öğrenin.
Tanrı hayatımızı değiştirsin istiyoruz, o bizi değiştiriyor. O zaman bunun için hayatımızı kullanıyor.
Joyce Meyer'le hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
İsa iyi bir yaşama sahip olmanız için öldü. Siz iyi bir hayata sahip olasınız diye öldüğü hayatta sımsıkı tutunmak için şimdiden karar verin. Pavlus dedi ki Mesih'in sahip olabilmem için öldüğü hayata sahip olmaya kararlıyım. İyi bir hayatınız olsun diye İsa bir bedel ödedi. Çölde dolanarak buna hakaret etmeyin. İstiyorum, düşünüyorum, hissediyorum, istiyorum, düşünüyorum, hissediyorum, istiyorum, istiyorum. Her şey benim için. Amin. Amin. İnsanların hayattan keyif almalarını istiyorum. İsa hayattan keyif alalım diye öldü. Ama benim bir sürü sorunum var. Biliyor musun? Bu hayatın bir parçası. Sorunların varken olumlu bir tavır takınıp hayattan keyif alamıyorsan hayattan asla keyif alamayacaksın. Çünkü hiçbir zaman sorunların tamamen bitmeyecek. Hiçbir zaman. Birkaç günün sorunsuz olabilir ama gerçek dünyada yaşıyoruz. Şeytan var. Yaşıyor ve insanların hayatını mahvetmek için mesaiye kalıyor. Bir Hristiyanın zaferi şu ki tüm bunların ortasında bizi seven Mesih sayesinde galiplerden üstünüz. Sorunlar yokken değil, sorunların tam ortasındayken, her şey yolunda giderken mutlu olursak dünyaya bir şey göstermiyoruz. İmanlı olmayan biri de bunu yapar. Evet. <laughs> İşte ben buna çok kızıyorum. Bu sabah şeytanı bir elime geçirebilsem öyle yalanlar söylüyor ki. Rrr. Yetiştirilme tarzınız değil, sahip olduğunuz para miktarı değil, cildinizin rengi değil, eğitim seviyeniz değil, tavrınız. <laughs>
Seni seviyorum
Acıyan bir tutum içinde olursanız İsa'nın sahip olmanız uğruna öldüğü şeye sahip olmanızı engelleyebilir. Şeytan sizi bir daha kendine acıma partisine çağırdığında bilge olun ve bunlara daha önce katıldım, yetti artık deyin. Bir daha gitmek istemiyorum. Herkes dışarıda eğlenirken burada durup bütün gün kendime acıyamam. Amin. Amin. Ama ben yalnızım. O zaman git yalnız olan bir başkasını ziyaret et. Bugün toplumumuzda yalnızlık büyük bir sorun. İnsanlar yalnız ve bazıları o kadar yalnız ki intihar edebiliyor. Buna çok üzülüyorum ama eğer doğru tutumu takınırsanız yalnız olmak zorunda değilsiniz. Yalnız insanlar çok zaman oturup birinin onlara gelmelerini bekler. Başkası onlar için bir şey yapsın. Başkası gelsin. Hep, hep başkaları gelsin. Başkası gelsin. Ama aslında içinize biraz kutsal ruh ateşi alıp yetti diyebilirsiniz. Artık burada oturup başkasını beklemeyeceğim. Gidip arkadaşlar edineceğim. Gidip bir başkası için bir şeyler yapacağım. Pek çok insanın ortasında oturan ama son derece yalnız olan birini tanıyorum. İsteseler kalkıp bir şeyler yapabilirler. Onlara bunu önerdiğim zaman ben öyle değilim ki diyorlar. Ben dışa dönük biri değilim. Benim kişiliğim böyle. Onları mutlu etme görevini uzun bir zaman boyunca üzerime aldım. Sonra dedim ki bu benim işim değil ki. Sen benimle aynı fırsatlara sahipsin. Ben de kişiliğime uymayan pek çok şey yaptım. Hah. Amin. Tanrı'ya gidip de şöyle söyleyemem. Rab biliyorsun ben olumsuz bir insanım. Bu yüzden benden olumlu olmamı isteme. Çünkü benim için çok zor. Çünkü ben böyleyim. Oysa sabah kalktığımda asabi oluyorum diye bundan muaf değilim. Kocam şarkı söyleyerek kalkar, ben değil. Ben kalktığımda yalnız olmak isterim. Bana kahvemi getir, sert olsun, odaya girme. Hı, asabi olmak için bunun geçerli bir mazeret olduğunu düşünürdüm eskiden. Ben böyleyim. Tanrı'nın cevabı ne biliyor musunuz? Aç bunları. <laughs> Söylediklerim kimin hoşuna gidiyor, kimin gitmiyor bilmiyorum ama vaaz bu.
Bugün neyim var anlamıyorum ama oraya gelip bazı insanları silkelemek istiyorum. Gerçekten bunu kasıtlı olarak yapmıyorum. Tanrı'nın ateşiyle dolu hissediyorum. Bu mesajı iyice anlayın. Kendinize acımayı bırakın. Şartlarınız ve sahip olmadıklarınız hakkında ağlamayı bırakın. Ve hayatınızda iyi giden bir şey bulun, ona odaklanın. İsa sakat adama ne demişti? Ayağa kalk. İsa bunu söylerken son derece şefkatliydi. Aa, Dave beni o kadar kızdırırdı ki. Iy. Çünkü benim için üzülmezdi. Hatta şöyle derdi. Sen benim sana acımamı istiyorsun ama bunu yapmayacağım. O kadar sinirlenirdim ki. Başka bir odaya gider, oturur düşünürdüm. Ne kadar zalim, duygusuz, kaba bir adam bu, inanamıyorum. Ama biliyor musunuz, ta çocukluğumda yaşadıklarım yüzünden kendime acıma konusunda uzun bir geçmişim vardı. O bana acısaydı, o zaman benim bu sorunumu besliyor olacaktı ve ben daha da kötü olacaktım. Düşünürdüm ki Rab bu beni öldürecek, bu beni öldürecek. Eğer onun bana acımasını sağlayamazsam öleceğim. Ve sonunda bir gün gerçekten de beni öldürdüğünü anladım. Ama hayatta kalmaması gereken kısımlarımı öldürdüğünü fark ettim. Tanrı muhtemelen benliğinizi çarmıha germenize yardımcı olacak birini verdi size. Ama siz ondan kurtulmak istiyorsunuz. Belki kaçabilirsiniz ama karşınıza iki tane daha çıkacak. Çünkü Tanrı sizin peşinizde, onun için ya hep ya hiç. Çölde sayım on üçe yirmi yedi. on casus, on iki casus, bilmem kaç tane casus. Casus işte. Rab biliyor nereye gittiğimizi sadece. Çölde sayım on üçe on yedi. Musa casusları Kenan ülkesine gönderip meyvelerin iyi olup olmadığını araştırmalarını istedi.
Henüz çöldeydiler ama vaat edilen toprakların sınırlarına gelmişlerdi. Gidip bir bakın, araştırın. Tanrı'nın dedikleri doğru mu ona göre. Hepimiz geliriz dedi. Bu öyküyü bildiğinizi biliyorum ama on üçten sonra on dördü okursanız on olumsuz casusun İsrailler üzerinde ne kadar büyük etkileri olduğunu göreceksiniz. Dediler ki Musa'ya oradaki insanlar yirmi yedi. Bizi gönderdiğin ülkeye gittik. Gerçekten de süt ve bal akıyor orada. İşte ülkenin ürünleri. Ancak kutsal kitabınıza yazmak sizin için sorun değilse o ancakın altını çizmenizi istiyorum. Ancak orada yaşayan halk güçlü. Kentler de surlu ve çok büyük. Devler bile gördük. Diyorlar ki evet, Tanrı'nın sözü doğru. Ürünler müthiş, toprak harika. Ancak ülkede devler var. <laughs> Amalekliler başlıyorlar. Luğlara, Hititliler ve Yevuslular ve Amorlular. İsrail bütün bu düşmanları düşündü. Evet, ürünler güzel, vaat gerçek, toprak süper. Ama bütün bu luğlar var. Keşke devler olmasa. Tanrı karşımıza devleri bilerek çıkarıyor. Çünkü biz yiğitler ve fatihleriz. <laughs> Tanrı karşı gelenler olmayacak demedi. Amin. İmanımızı kullanmamıza ve hayatımızda Tanrı'nın güçlü olduğunu göstermemize karşıtlık fırsat veriyor. Bu demek değil ki çıkıp bela arıyor. Bazılarınız şu an öyle şeyler yaşıyor ki dayanamayacağınızı düşünüyorsunuz. Size şu sözü vereyim, Rab tanığımdır. Tanrı'da büyümeye devam ederseniz beş yıl sonra aynı şeyleri yaşayıp bunun farkında bile olmayabilirsiniz. Ve bu sizi hiç rahatsız etmez. Çünkü hayatınız değişmedi ama siz değiştiniz. Biz Tanrı'nın hayatımızı değiştirmesini istiyoruz ve o bizi değiştirmek istiyor. <laughs> Hayatımızın değişip değişmediği, bizi rahatsız etmediği sürece ne fark eder? Pavlus kilise için dua ettiğinde hiçbir zaman durumlarının değişmesi için dua etmedi. Onların değişmesi için dua etti. Zorluklar gitmesin diye değil, kalsın diye. Ne olursa olsun iyi bir ruh halinde olabilecek insanlar olabilmeleri için dua etti. Bu lular sinirli komşulular olabilir, kötü patronlular olabilir.
Çölde sayım on üçe otuz. Kalev ve Yeşu bu gruptaki tek olumlu kişilerdi. Kalev Musa'nın önünde halkı susturup, böyle insanlar var. Birisi olumsuz bir şekilde konuşurken başka birisi der ki öyle konuşmayalım, konuyu değiştirelim. Doğru yönde gidelim. Kalev Musa'nın önünde halkı susturup oraya gidip ülkeyi ele geçirelim. Kesinlikle buna yetecek gücümüz var dedi. Ne var ki kendisiyle oraya giden adamlar bu halka saldıramayız. Onlar bizden daha güçlü dediler. Araştırdıkları ülke hakkında İsrailler arasında kötü haber yayarak boydan boya araştırdığımız ülke içinde yaşayanları yiyip bitiren bir ülkedir dediler. Üstelik orada gördüğümüz herkes uzun boyluydu. Onların yanında kendimizi çekirge gibi hissettik. Onlara da öyle göründük. Asıl sorunu görüyoruz. Önce Tanrı'ya bakmak yerine devlere ve kendilerine bakıyorlardı. Devlerin büyük olduğunu ve yanlarında küçük kaldıklarını gördüler. Ama Tanrı'yı görmediler. Tanrı bizim şartları görmezden gelmemizi istemiyor. Yokmuş gibi davranın demiyor. Bizi kontrol etmelerine izin vermeyelim istiyor. Neden? İşimi kaybettim. Ancak Rab. yirmi dört yaşında iki çocukla kocam beni terk etti. Ancak Rab. Hayatımın ilk on sekiz yılında taciz gördüm. Ancak Rab. Hadi ama. Üniversiteye gidemedim. Ancak Rab. Amin mi? Günümüzde insanlar diyor ki üniversiteye gitmediysen iş bulamazsın. Ve ne olmuş? Ben gitmedim. Tanrı bana bir iş verdi. İki üniversite derecem var şimdi ama onları iyi yoldan aldım. Onursal derecelerim var. Amin. Tanrı bunları verir. Tanrı sizi onurlandırır. Tanrı onun yollarına göre işlediğinizde sizi bereketler. Başarılı olmak için insanların sahip olmanız gerektiğini söylediği şeylere sahip olmak zorunda değilsiniz. Tanrı'nın tarafında olmanız gerekiyor. Ancak Tanrı Elçilerin İşleri yediye dokuzda diyor ki, Yusuf'un kardeşleri onu kıskandı ve ondan nefret edip köle olarak sattı. Ancak Rab Yusuf'la birlikteydi ve onu bütün sıkıntılarından kurtardı. Tanrı'nın birlikteliği ne kadar önemli.
Ancak Tanrı. Ancak devler. Her şey tutum. Olumsuz insanlar devlere bakar. Olumlu insanlar Tanrı'ya bakar. Olumsuz insanlar soruna bakar, olumlu insanlar fırsatlara bakar. Onlardan bir şey istediğimde hemen bunun işe yaramaması için üç sebep söyleyen insanlarla çalışmayı sevmiyorum. Deneyene kadar işe yaramayacağını söyleme. Aptal olmayacağım denersen ve gerçekten de olmayacağını söylersen imkansız olan bir şeyde ısrar etmeyeceğim. Ama bir denesek ne kadar çok şeyin mümkün olduğunu görmek inanılmaz. Dar görüşlü olmayın, kutsal kitap tek odaklı olun der ama dar görüşlü olun demez. Bir soru sorarken bile onu olumlu bir şekilde sorabilirsiniz. Olumsuz şekilde de sorabilirsiniz. Ve bu gelecek yanıtı etkileyecektir. Bir askere yemek sırasının sonunda kayısı dağıtma görevi verilmiş. Olumlu ve olumsuz soru sorma teorisini denemeye karar vermiş. İlk yüz adama kayısı istemiyorsun değil mi diye sormuş. Ve yüzde doksanı hayır demiş. Ne kadar çok kişinin bu şekilde sorduğuna şaşarsınız. İki hafta önce kendimi de yakaladım. Markette kasa sırasındaydım ve bir kağıt mendile ihtiyacım oldu. Orada kağıt mendilin yok değil mi diye sordum. Bir yandan da kafamı hayır anlamında sallıyordum. Bunu da yaparız. Bir soruyu olumsuz halde sorunca başımızı da sallamaya başlarız. Orada kağıt mendilin yok değil mi? Ben bu şekilde sorunca kız da hayır dedi. Ne fark eder ki diyorsunuz, yoksa yok ama belki de bana kağıt mendil getirebilir misin desem gidip benim için bulabilirdi. Bu şekilde sorsam gidip getirirdi. Kayısı istemiyorsun değil mi? Hayır. Sonraki yüze kayısı ister misin diye sordu. Yarısı aldı. Sonra üçüncü bir fikir denendi. Sonraki yüze kayısılardan bir tane mi istersin, iki tane mi? Ne kadar olumlu olmak istiyorsunuz? Yüzde kırkı iki tane aldı. Yüzde ellisi bir tane ve sadece yüzde onu hiçbir şey istemedi. Sırf soruyu olumsuz bir şekilde sormak yerine olumlu bir şekilde sormakla yüzde doksanın reddetmesi yerine sadece yüzde on reddetti. Sadece yüzde on. Nane şekeriniz yok değil mi? Sakızın yok değil mi? Bu pazar beni kiliseden almazsın değil mi? <laughs> İş çıkışı beni eve bırakmazsın değil mi? Doğru değil mi? Çoğu zaman böyle sorular sormuyor muyuz yani? Kendimizi başarısızlığa hazırlıyoruz. Neden? Çünkü kimsenin bizim için bir şey yapmak isteyeceğini düşünmüyoruz. Olumlu olun.
Birçok insanın içinde yaşadığı bir düz dünya teorisi vardır. Herkes dünyanın düz olduğunu sanıyordu ve araştırmacılar Kolomb'un planlarına baktığında yapmak istediğinin imkansız olduğunu söyledi. Kolomb dünyanın yuvarlak olduğuna inanıyordu, onlarsa düz olduğuna. Ve Kolomb'un gidip dünyanın ucundan düşeceğine inanıyordu. Bazı insanlar kimsenin bir şey yapamayacağına inanır. Bazı insanlar da sadece kendilerinin bir şey yapabileceğine inanır. Yani kendi fikirleri ise bu iyi bir fikirdir. Ama başkasının fikri ise bu kötü bir fikirdir. Şunu dinleyin. Telgrafı, fonografı, ampulü, santralı ile birlikte tam bir elektrik devresini bin üç yüz Amerikan patentini elinde tutan Thomas Edison demiş ki, sözlü filmler hayatta tutmaz. Kimse film sahnesinden ses duymak için para vermez. Motorlu araba fikrini boş verme konusunda arkadaşı Henry Ford'u vazgeçirmeye çalışmış. Henry onları bir kenara bırak da gel bizimle kayda değer bir şey üzerinde çalış demiş. Uzmanlar Benjamin Franklin'e yıldırımla deneyler yapma saçmalığından vazgeçmesini söylemiş. Madame Curie'ye uzmanlar bilimsel olarak imkansız olan radyum fikrinden vazgeçmesini söylemiş. Bu listeyi daha uzatabilirim. Ama mesele şu ki yeni, büyük herhangi bir şey yapacaksanız öncelikle kendi olumsuz düşüncelerinizle mücadele etmeniz gerekecek. Sonra da hayır diyenlerle mücadele etmeniz gerekecek. Çünkü şeytan yapmayı tasarladığınız şeyi yapamayacağınızı, işe yaramayacağınızı, yarasa bile sizin beceremeyeceğinizi söylemek üzere bir sürü kişiyi her zaman ama her zaman ayarlar. Unutmayın. Kaçınız Murphy'nin yasasını duydu? Bunu çok ilginç bulacaksınız. Öncelikle Murphy kimdi bilen var mı? Ya kimse bilmiyor. Dünya Murphy'nin yasasına göre yaşar ve eminim buradaki kimse onun gerçekte kim olduğunu bilmiyor. Benim dışımda, çünkü ben araştırdım. Araştırdım bu adam kim diye. Edward Murphy bir yüzbaşıydı. Ve hava kuvvetlerinde çalışırken bir söz söylemiş. Bir teknisyenle çalışıyormuş ve adam bir hata yapmış. Murphy buna çok kızmış ve adama demiş ki, yanlış yapılabilecek bir şey varsa sen yapıyorsun. Buradan yola çıkarak biz Murphy'nin yasası diye bir şey yaratmış olduk. Buna göre Bir dakika, bulmam gerek. Murphy'nin yasası şöyle der. Bunu internetten buldum. Hiçbir şey göründüğü kadar kolay değildir. Her şey tahmin ettiğinizden uzun sürer ve bir aksilik olma ihtimali varsa olacaktır. Ve muhtemelen en kötü anda olacaktır. Dünya buna göre yaşıyor. Hristiyan olsunlar olmasınlar, başarısız olan pek çok kişi bu düşünce tarzına göre yaşar. Tanrı olumlu düşünür ve sizin için bedelini ödemiş olduğu bir hayat var ama siz olumsuz olursanız buna sahip olamazsınız. Size bir şey söyleyeyim. Bazılarınız olumsuz olmaya bağımlı. Kötü alışkanlıklarınız var ve benden tek bir vaaz dinlemek sizi düzeltmeyecek, bunu biliyorum. Bu bir saman yığınından bir parça almak gibi. Ben düşüncelerinizi açıyorum ama sizin dua etmeniz, çabalamanız gerekecek. Okumanız, bir sürü olumlu beyanda bulunmanız gerekecek. Belki de evin içinde iki üç tur atıp yüksek sesle olumlu beyanlarda bulunmanız gerekecek. Çünkü şeytan insanları bir tuzağa sokar ve sizin bundan çıkmanız gerekecek. Her şeyin kolay olması gerektiği fikrinden kurtulmanız gerekir. Çünkü zaten böyle değildir. İsraillerin yanlış bir düşüncesi de buydu. Çok zor. Başkası benim yerime yapsın. Başaranlar bunu söylemez. Biliyor musunuz, Thomas olumsuz düşünen biriydi ama kutsal kitapta ona ait bir kitap yok. Amin. Kutsal kitapta Thomas'ın kitabını göremiyorum. Nasıl bir şeye benzerdi Murphy'nin yasasına? Gözlerimle görmezsem inanmam. Seninle Yeruşalim'e gidersek hepimiz öleceğiz. Thomas öyleydi. Her şeydeki olumsuzlukları görürdü. İsa onu seviyordu ama onunla pek bir şey yapamadı. Olumsuz olsanız da Tanrı sizi sevebilir. Cennete gidersiniz. Ama Tanrı istediği kadar kullanamayacaktır sizi. Ve İsa'nın ölerek size sağladığı hayattan gerçek anlamda keyif alamazsınız. Çünkü aynı zamanda hem Tanrı'nın istediğini yapıp hem de olumsuz olamazsınız.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.